Çok enteresan. Kendi ağzından çıktı. Ben hemen böyle televizyonda seyrederken yazdım. %36'dan %28.6'ya indik ama yine de Rumlar kabul etmedi. Bunlar maksimalist, bunlarda vicdan yok. Şimdi her müzakereci, değerli yurtseverler, hem vicdansız hem maksimalisttir. Müzakere masasında, bak burada NATO'da gelen sevgili paşam var, sizlerle beraber, hiçbir şekilde böyle etik falan filan yoktur. Oraya oturan sadece ülkenin çıkarlarını düşünür. Bakın ben size bir anımı anlatayım. Çünkü çok çarpıcıdır. O zaman binbaşıydım. Binbaşı rütbesindeydim yanlış hatırlamıyorsam. Ve Bulgaristan'da bu hatırlayacaklardır benim yaş grubumda olanlar. O Jivkov döneminde Türklere çok büyük baskı vardı. Hem asimilasyona varan, işlerine, evlerine el koyuyorlardı. Süreci tabii yönetemeyen Turgut Özal açarım sınırları falan diyordu. Halbuki maharet onları orada durmak. Jeopolitik bir derinlik kazanması ülkenin ama işte maalesef bunlar Türkiye'yi yönetti. Durup dururken bugünlere gelmedik. Ve ben bir NATO toplantısına gittim. Bir istihbarat toplantısı, Balkanları analiz edip bir kağıt çıkartacağız. MC 160 diye bir kitap var. Burada NATO'da şey derler, NATO'nun Bible'ı, NATO'nun Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap. Son derece önemli. Ve ben baktım böyle bir Yunanlı albay var ama biraz saf bir arkadaşımıza benziyor yani. Pek de bu işlerle uğraşmadığı belli oluyor. Hemen gittim dedim ki ya bak dedim sevgili albayım dedim. Sen dedim bir anlaşma yapalım. Şimdi ben dedim Ankara'ya gideceğim dedim. Canımı okuyacaklar. O yüzden dedim Bulgaristan'da dedim şu etnik Türklerle ilgili meselelerde sen karışma. Ben kendi görüşlerimi dokümana kaydettireyim. Ondan sonra Arnavutluk'ta da sizin sorununuz var dedim şeyde, Güney Arnavutluk'ta. Etnik Yunanlarla ilgili de sen yazdırırsın. Böylece dedim güzel bir anlaşma olur. Bu önceki yok dedi. Ben dedi öyle bir şey yapamam dedi. Sonra 2-3 saat sonra geldi böyle bir arada. Dedi ki ya ben dedi düşündüm dedi, tamam dedi. Hakikaten dedi haklısın dedi. Bunu dedi yapalım. Güzel dedim. Şimdi ama ben bir strateji kurmuşum. İlk önce Bulgaristan görüşülecek, en son Arnavutluk görüşülecek. Şey başladı. Benim çok abartılmış bir metin var. Çünkü neden? Çünkü hep maksimalisttir ya görüşmeci. Hani ben onunla başlayayım, yine biraz aşağı inelim. Böyle bu ülkelerle ilgili. Okudum ben şudur budur falandır filandır. Türklere şunlar yapılıyor, bunlar yapılıyor falan. Böyle Alman bir başkan yönetiyor. Şöyle baktı, süzdü, Yunanlı el kaldırdı. Allah bakayım dedi ne diyecek. Dedi ki I support my Turkish colleague. Türk arkadaşımı destekliyorum. Şimdi bütün format bozuldu. Çünkü NATO'da hep Türklerle Yunanlar didişir. Alman başkan dedi ki siz dedi lütfen dedi metninizi getirin dedi. Hiç tartışmaya gerek yok dedi. Yani Yunanlı da kabul ettikten sonra bunu dedi aynen dedi kağıda geçirelim.
Neyse o direkt kağıda geçirildi, tartışılmadı bile. Akşam bir general var, komutanımız, inanmadı ya, olur mu dedi. Hepsini mi dedi şey yok. Var dedim, hepsini yazdılar işte burada. Ya nasıl olur falan dedi. Neyse Romanya, Bulgaristan derken Arnavutluğa geldik. Şimdi ben diyorum ki aman Allah'ım diyorum ya. Yani burada itiraz etsinler de benden kaynaklanmasın. Yani ben bir şey söylemeyeyim. Fakat maalesef kimse bir şey söylemedi. Tam kapatırken elimi kaldırdım. Dedim ki bir dakika dedim ya. Siz dedim Northern Epirus, Northern Epirus, Kuzey Epir, Kuzey Epir diyorsunuz. Biz istihbarat komitesi miyiz, coğrafya komitesi miyiz? Burası dedim Güney Arnavutluk'tur bir kere dedim. Buradan başlayalım. İkincisi dedim, burada dedim etnik Yunanlar günahsız değil ki dedim. Getirdim zaten Time dergisine. Bakın dedim işte suikastlar, sabotajlar yapmışlar. Wall Street Journal falan filan derken Kanadalı elini kaldırdı. Bizim de dedi bu yönde bilgiler alıyor. Olay karıştı. Orada kavga dövüş falan bitti. En son şey geldi dedi ki ya biz de seninle konuşmamıştık. Yok dedim, ben böyle bir şey hatırlamıyorum. <laughs> O yüzden burada bakın etik metik falan hiçbir şey yoktu. Batı biliyor bunu. Bildiği için diyor ki Doğulular böyledir diyor. Onu kullanıyor. Geliyor. Dikkat ederseniz mesela bizim ne diyorlar? Bize söz verdiler diyor Münbiç için değil mi? Söz diye bir şey yok. Uluslararası söz diye bir şey var mı? Yani süreçlere baktığınız zaman onların Münbiç'ten çıkmayacağı belli zaten.
Evren'e de söz verdilerdi.
Yani söz verdiler demek ben devleti yönetecek kapasitede değilim. Onun itirafı demek. Yabancı bunu böyle anlıyor. Böyle bir şey, böyle bir söz yok. Peki ne oldu bu söz oldu? Dikkat ederseniz 1 Kasım seçimlerinden önce bir tane F-16 kalkıyordu. Fırat'taki tekneleri vuruyordu. Bu iş çözülüyordu. Değil mi? O sözü aldık. Şimdi Münbiç'e girdiler. Göreceğiz ileride. Hadi çıkartabilirseniz çıkartın. Şimdi burada şurası da çok önemli. Burayı da söylemem gerekiyor. Bu çünkü Türk halkından gizleniyor. Rum Bakan'a Lilika soruyorlar. Diyorlar ki ya Sayın Bakanım bu Annan planı lokum gibi bir plandı. Bundan daha güzel bir plan olur mu? Biz bunu niye kabul etmedik? O da diyor ki bu diyor bir savaş planıydı. Bunu kabul edemezdik. Eğer bunu kabul etseydik savaş çıkardı. Nasıl ya diyor, bize böyle söylemediler. Bunun çok güzel barış planı olduğunu söylediler. O da diyor ki ya siz diyor akılsız mısınız diyor. Ben diyor 100 bin tane Rum'un eline tapu vereceğim. Gidecek diyor Türk bölgesine girecek. Orada 200 bin kişi var. Her iki kişi birbiriyle kavgalı. İkincisi 42 senedir ayrı yaşıyoruz diyor. Ondan önce diyor etnik bir nefret var diyor. Bizim diyor hedefimiz diyor adayı şeye bağlamak diyor. Bundan diyor barış olur mu diyor. Aklınızı mı yediniz? Peki tamam o zaman biz iyi uygun koşullardaydık. Ama diyor Annan planında Türkiye'nin etkin ve fiili garantörlüğü devam ediyor. Türkler bir daha gelirse bir daha bundan çıkartamaz. Yani Türklerin ikinci müdahalesi bu adanın yarısının kaybedilmesi anlamına gelir. O yüzden biz onu göze alamazdık. İleride daha uygun koşullarda nasılsa biz Türkleri atacağız. Batı'yı da arkamıza alalım. Bakın işin özeti budur. Annan planı bu nedenle Yunanlar tarafından kabul edilmedi, Rumlar tarafından. Bu dikkat ederseniz hiçbir zaman bu çıplaklıkla Türk milletine söylenmedi. Ve sanki oyunu bozan Yunanlarmış gibi Yunanlar Avrupa Birliği'ne alındı ve Türklere izolasyonlar, ekonomik baskılar hala devam ediyor. Ve bizimkiler de her gün bir gün Merkel geliyor, bir gün o şapşal İngiliz Dışişleri Bakanı geliyor. Bunları adam yerine koyup konuşuyorlar.
Şimdi bu görüşmeler, müzakereler son derece tehlikeli. Çünkü ucu açık bir şekle soktular ve bizim anayasa süreciyle paralel gidiyor. Dikkat ederseniz özellikle hem Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri hem Amerika, Avrupa hep ucu açık diyorlar. Hep ucu açık, open-ended. Bizim Dışişleri Bakanımız da diyor ki efendim bu müzakereler ucu açık olmamalı. Şimdi ne demek bu olmamalı? Yani eğer olmadığı takdirde bir şey mi yapacaksın onu söyleyeyim. Bu işte diplomasi dışı bir söylem olmamalı.
Siz
Bakın böyle bir şey yok. Yani bunu dediğiniz zaman tamam derler. Yakaladık biz bunu.
cümlelerini harcamışlar.
Yani ya dersiniz ki ben bu süreye kadar tarih veriyorum. Eğer bu süreye kadar bu sorun bu şekilde çözülmediği takdirde müzakere masasından kalkacağım ya da bir şey söylemezsiniz. Şimdi bakın burada ben hani bu Kıbrıs'a biraz kafayı taktım. Çok böyle eski kayıtları falan da inceliyorum. Turan Yavuz, namuslu, onurlu bir gazeteci. Milliyet Gazetesi. Bakayım 21 Kasım.